Türkân'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere fırında etli patlıcan oturtma yapacağım. Bunun için bir orta boy tenceremin içerisine yüz gram kuşbaşı doğranmış kuyruk yağımı ilave edip iyice kızartıyorum. Kuyruk yağı iyice kızartıldı. İçerisine yedi yüz elli gram kuşbaşı doğranmış kırmızı etimi ilave ediyorum. İyice kavuruyorum. Etimin içerisine bir su bardağı sıcak suyumu ilave edip kapağını örtüp pişmeye bırakıyorum. Daha önceden yıkayıp kurulamıştım patlıcanlarımı. Bir buçuk kilogram kadar kemer patlıcanım vardı. Soyup yuvarlak şekilde doğradım. Bir orta boy te- tepsimin içerisine alıyorum patlıcanlarımı. Tepsimin altını kaplıyorum patlıcanlarla. Eşime teşekkür ediyorum. Bir kilogram kadar domates doğradı küp şeklinde. Yarım kilogram kadar yeşil biberim vardı, doğradı. Teşekkür ediyorum kendisine. Etimin içerisine bir yemek kaşığı biber salçamı ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Etim iyice pişti.
Etimi patlıcanlarımın üstüne döküyorum. Kaşık yardımıyla düzeltiyorum. üç orta boy doğranmış soğanımı ilave ediyorum. Biberimi ilave ediyorum. Düzeltiyorum. Doğranmış domatesimi ilave ediyorum. Yine en üzerine patlıcanlarımı diziyorum. Bir çay bardağı eritilmiş kuyruk yağımı gezdiriyorum tep patlıcanımın üzerine. iki çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Fırınımı önceden iki yüz derecede ısıtıyorum. Üzerine iki su bardağı su, bir yemek kaşığı biber salçası iyice karıştırıp üzerine gezdiriyorum. Fırınımda, fırında en az iki saat pişiriyorum. Servise hazır yemeğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.